Sayın Cumhurbaşkanım, müsaadelerinizle şimdi de katılım törenine geçmek istiyoruz. Çanakkale İl Genel Meclisi Başkanı, 4 dönem CHP Merkez İlçe Başkanı, Çanakkale CHP eski İl Başkanı, son seçimlerde İl Genel Meclis Başkanı olarak seçilen, CHP'nin milli konulardaki duruşunu kabul etmiyorum ve AK Parti ailesinde yer alıyorum diyen Nejat Önder Bey'i kürsüye davet ediyorum. Nejat Bey'e rozet töreni için kürsüye davet etmişken İl Başkanımız Naim Makas'ı, İl Genel Meclis Başkan Vekilimiz Bülent Korkmaz'ı ve Milletvekilimiz Jülide İskenderoğlu'nu da kürsüye davet ediyorum. Bülent abi sen sana gel.
Sayın Genel Başkanım, değerli